Umarım getirebiliriz. Getirirsek arkadaşlar nereden baksanız zırhın ederi 150 won oluyor. Bir envanter 10x aldım. Umarım abi buradan güzel kar edebiliriz. Abi şöyle gene kerpeten yerine getirdim. Ya içimde bir his var. Çiçek gibi hissediyorum. Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben SasaYT, hepinize selamlar olsun. Arkadaşlar bir önceki videoya gösterdiğiniz ilgi için hepinize teşekkür ederim. Ben de şöyle bir iddia koyuyorum ortaya. Bu videoya ne kadar beğeni gelirse bir sonraki video o kadar bekçi sandığı açacağım. 150 beğeni gelirse 150 tane bekçi sandığı. İddiamızı ortaya koyduk arkadaşlar. Videomuza geçelim. Siz bir yorum, bir abonelik, bir de beğeni bırakın arkadaşlar videoya. Ben de daha güzel içerikler sizlere çıkartayım. Hadi bakalım başlayalım videomuza.
Hadi Arif başlayalım.
Evet arkadaşlar şöyle bir tane ateş ayakkabısı alıyorum. 1.5 KIP 5 kritikte hemen şöyle bir çekelim. Evet efendim şöyle 1.69'a elmas bulduk. Bunları bir çekelim. 10M karını büyük ihtimal satarız. Şöyle 5 adam yeni kurdu. Bunu da bir alalım. Şöyle bir 5 tane çekeyim arkadaşlar. Tanesinden 10M kar edeceğiz. Güzel. Evet arkadaşlar şöyle bir tane simya buldum. Kritik, ok, yansıtma satılırsa satılır. Satılmazsa artık yapacak bir şey yok. Bekler bize. Şöyle çektim. Evet arkadaşlar şöyle 7 ona bir tane kostüm buldum. Bunu alacağım. Bunu aldım. Hayırlı olsun. Bir tane kafalık alacağım. Normalde benim kendi kostümüm var ama bunlar 3 canavar veriyor. O yüzden bunları alacağım. En azından ML biraz daha hızlı keseriz. Şöyle alalım abi. 60 gün boyunca kafamız rahat olur. Benim kostümlerim 44 günü var. Onları pazara atarım. Şöyle çekeyim, bir tane kafalık alayım. Evet savaşçının pazarı şöyle ayarladım. Simyaları ben pazara attım. Şöyle kuralım. Gelsin paralar bakalım. Hemen şöyle kurduk.
Gelsin paralar. Gelsin paralar.
Evet arkadaşlar şimdi Nice'ye geçtik. Nice gördüğünüz gibi 117 level oldu. Sizlere pazarı göstermek istiyorum. Abi efsane bir satış olmuş. 205 fonluk bir satış olmuş. Gayet güzel bir para. Toplamı kaç para oldu? Of of paraya bak be. 269 won para oldu. Elmas alacağım arkadaşlar. Elmasa para biriktiriyorum ama bir yandan ticaret yapmam lazım. Bakalım şimdilik pazar şöyle dursun. Daha şunlar satılacak. Bunlar satılmadı. Bunlar bana satılsa güzel para gelecek. Evet efendim şimdi ben şu kostümleri bir efsundayım. Umarım güzel bir efsun yakalayabiliriz. Hadi bakalım kolay gelsin. Evet kostüm 3 efsun yaptım abi. Bakalım bir efsun atalım. Bir 5 tane 10 tane atalım sizlerle birlikte. Bakalım ne gelecek. Şöyle attım abi çöp. Şöyle bir 15 ateş 15 rüzgar bir şeyler gelse güzel olur. Veya 50 STR 15 ateş. Sonuncu olsun bu. Tamam gelmedi. Ben sallayayım azıcık efsun. Evet şöyle bir şey yakaladım. 1.5K IP 15 ateş dursun abi. Şöyle takalım. Bakın arkadaşlar sizlere göstereyim. Set bonusu 3 canavar veriyor. Gayet güzel. Ve tipi de daha güzel oldu. Evet arkadaşlar geçen videomuzda bastığımız bir tane zırh vardı. Şöyle sizlere göstereyim. Artı yapmıştık bunu. Bakalım 4 tane efsun atacağım. Umarım 15 ateş 1.5 IP gibi bir şeyler yakalayabiliriz. Zor ama hadi bakalım deneyelim. Şöyle attım birinciyi. Ona lan öyle. 1.5 IP 10 şimşek. Değerli değerli kötü.
1.5 KIP 15 şimşek. Oğlum VC'lik geldi lan zırh. <laughs> Devam abi. Çöp. 2 KIP 10 rüzgar 10 ateş 10 büyü hızı. Fena değil arkadaşlar bu. Fena değil. Bak bu fena değil. Güzel. Evet, geçen gün 50 levele çark kasmıştık tık tık farmı için. Bakalım ondan 3 tane efsun var. Şu örümcek mızrağını bir atalım. Ne gelecek? 5 derece 20 şeytan. Abi çok kötü şeyler geliyor ya. Bu ne oğlum? 5 derece 10 şeytan 10 ölümsüz 10 mistik ketçap mayonez hepsini koymuş içine. Devam.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Evet, şimdi Teo'ya geldik. 4 tane kuşağımız var. Aa, bunlar 10 emiş olursa bir tane de 10 emiş var. Üstü atacağız. Ama imkansız. Şöyle bir. Evet, birinci de patlamadık. Güzel. İkinci de patlamadı. Hadi bir de 10 ol. 10 oldu. Verdin kardeşim. Hadi. 18 demiş. 2 won 10 M. Gayet, gayet güzel. 10 numara. Vallahi imkansız ha. Güzel geçti. Evet, hemen serice bir ruh taşını bir okuyalım. Ne vereyim? Bıçak. Suikast'a vereyim. Sen suikast geçmiyor ki, ben anlamadım bu suikast.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikim.
Evet arkadaşlar, biyolog vermeye geldik. Ama önce şunları bir okuyalım. Suikast sinseri yandı. Kamu yandı. Oo, geçti, kaç oldu lan bu? 11 oldu, gayet güzel. Bir de şu biyoloğu verelim. Hadi bakalım, bunu da geçir. 6 tane. 10 numara 5 yıldız. Evet arkadaşlar, şöyle 150 won'u kenara attım. Böyle yavaş yavaş parayı biriktirmeye başladım. Abi ben biraz şeyim yani, alacağım item biraz benim güzel olması lazım. O yüzden de parayı bayağı bir biriktirmem lazım. Bakalım hedef dediğim gibi 1300 won'du. Yakut'u 6-6 yapacaktık. Elmas da olur, yakut da olur. Bakalım para bir biriksin, duruma göre hareket edeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle hesabıma 1500 ep yükledim. Bununla nereden baksanız bir 500 eplik veya 400 eplik kıymetli kanun kurbanı alacağım. Artık abi şu her kerpeten çıkarmam lazım. Çıkartayım ki yakutu sökeyim, satayım. 6-6 yakut alabileyim. Bakalım deneyeceğim onu. Çıkaramasak arkadaşlar artık çara dönüşüme göre ayarlayacağız. Hadi bakalım. Umarım olur.
2 saat sonra.
Evet arkadaşlar, meleği kesmeye devam ediyorum. Şöyle 22K 23K arası demeç vuruyoruz meleğe. Arkadaşlar vallahi aklıma çok takılıyor ya. Şu yakutu bir saniye göstereceğim sizlere. Kankalarım, şimdi sizlere bir şey tanışacağım. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Abi bak, şu yakutu söküp bunun yerine altta alta kutusu yakut takarsak Ninja hançere geçebiliyor. Yani hançerle hem hidra hem mele yapabilir diye tahmin edebiliyorum. Ya da bu yakut durup şu panele mükemmel yakut takmak var aklımda. Yani iki tane yakut olacak Ninja'nın üzerinde. Bir mükemmel 6-6, bir de dönüşümlü şöyle bir yakut olacak. Sizce hangisi mantıklı olur? Yani amacım dediğim gibi buraya mesela şeylik yapacağım. Yoharalık, ondan sonra VC'lik. Buraya ise böyle hidradır, zırttır, pırttır. Sadece bir tane elmas gelecek buraya. Bu simya hazır olacak direkt. Buraya ise full mükemmel olacak. 6-6, hepsi 6-6 olacak. Hem savaşa çıkacağım hem VC'ye çıkacağım. Bakalım yorumlara yazın arkadaşlar. Yakut'u sökeyim mi yoksa sıfırdan mükemmel yakut mu takayım sizce? Nasıl yapalım?
Evet arkadaşlar, şimdi Ruby'ye geçtik. Ruby'ye geçme sebebimiz hemen sizlere göstereyim. Üzerinde 20 won para var. Bu parayla burada bir kayıp alacağım. Marmara'da Nice ile kullanacağım o ipi. Bunun pazarına itemler olan var satılacak hala. Ama dursun bakalım. Bunlar o kadar önemli item değil. Dursunlar, acelesi yok. Bakalım buradan bir kayıp çekelim. Ondan sonra Marmara'ya geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir kayıp'ı basalım. Şöyle 3 tane de 50 kupon aldım. Bunları da basalım. Güzel abi. Hadi şimdi Marmara'ya geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle 5 tane 6. 7. efsun çekiyoruz. Kutsama çekiyoruz. Şöyle çektik bakalım. Oğlum bu da pahalıymış lan. İçim gitti. Evet kıymetli dostlarım, şimdi geldik bizim mekana. Şu zırhımıza 5 saniye buzun gücü getirmeye çalışacağız. Umarım getirebiliriz. Getirirsek arkadaşlar nereden baksanız zırhın ederi 150 won oluyor. Hadi bakalım şöyle bir totem yapayım. Bu ilkini sizin için atıyorum. Haydi bismillah. Şöyle ilkini attım. 2 saniye ateşin gücü. Ulan 4 saniye buz da olur. 5 de olur. 5 saniye toprağın gücünü al. Hay buzun gücünü versen ne olacak yani ya. 3 tane kaldı. Patronun hasarını artı 4. Evet arkadaşlar, bu dediğim gibi para etmiyor. Şimdi bakalım şöyle 5 saniye buz gelsin ya. Hadi bakalım. Evet. Evet. Keşke yapmasaydık daha iyiydi önce hali. Şimşek çağırma artı 2 hasar. Aynen kardeşim, düşük direnci. Neyse arkadaşlar, en azından şimşek çağırma artı 2 oldu. Artık bundan sonra tek atarız millete.
Olur ya, nasip yok yani. Nasip oldu mu? Karbanın yüzü ne zaman gülür ki amına.
Evet arkadaşlar, şöyle 7 ondan beyaz parıltılı inci çekiyorum. Abi şu an hiçbir şey bulamıyorum. Mecbur bunları alacağım. Artık bunları satarsın. Şöyle 1.69'dan da 5M karıyla elmas çekiyorum. Bunları da artık 5M karına pazara atacağım. Şu an dediğim gibi piyasada item yok. Mecburiyetten alacağız. Evet efendim, yeni bir çark gelmiş. Gece Sipankisi çarkı okuyamadık ama olsun. Hadi bakalım bir çevirelim. Umarım güzel şeyler çıkartabiliriz. Abi 60 günlük nazar varsa bu çark çok zordur. Bak söyleyeyim. Şöyle bir 200 yaptık, çevirelim. Haydi bismillah. Evet, ilkinden bu ne abi? Berlin duvarı gibi. Hiçbir şey yok. Ne verdi? Özüt verseydim bari. Neyse devam. Şöyle üçüncüyü vurdum. Abi 3. Bak özüt ver. Ay üstü ver. Razıyım ama vermeyecek ki, onu da vermeyecek. Şunun bir tanesi bir bomba arkadaşlar. Keşke onu verse. Lan gitti bak neyi verdi yani. Neyse. Evet arkadaşlar, 7 günlük nazar gördük ama bunu bize vermesi verecek. Ananı dibinde geçti. Işınlanma özü verdi, olsun. Olsun olsun. Gene hiçbir çıkmadı arkadaşlar. Buraya da geçiyoruz. Özüt verirse güzel olur bak. Ver özütü. Özütü ver. Ver üstü. Abi şu özütü ver bari ya. Büyülü metal. Büyülü metal gelirse arkadaşlar zırh atacağım. Ama gelmedi. Bir daha çevirelim abi. Çevirelim abi bir daha. 15 günlük yağma kartı geldi. Bunu verme bana. Bu lazım değil bana. Bana şu üstü ver. Ver o üstü. Verdi bir kez. Ya oh. <laughs> Hiçbir şey vermiyor ya. Arkadaşlar bu da son olsun. Bu da sizin için olsun. Bak çeviriyorum sizin için. Yağma kartını verirse güzel olur.
Özüt ver. Başka bir şeyler ver. Ne verdi lan? Yaşam. Ejderha Tanrı yaşamı. Sen beni soğuttun ki yaşamaktan. Evet arkadaşlar, gene kamburun yanına geldik. Abi sizlere göstereyim. Şöyle tam tamına bir envanter 10x aldım. Umarım abi buradan güzel kar edebiliriz. 10x bu arada güzel kar bırakıyor. Hadi bakalım denemeye geçelim. Bu arada buraya harcama 40 won. Bu arada buradan 4 tane mis alırsak kar ediyoruz. Alamazsak zarar. Hadi bakalım deneyelim. Şöyle ilkini atıyorum. 1'de 1. Birinci, ikinci yandı. Simyacı yapma. Yapma oğlum, yapma bak. Şimdi yapma, beni sinirlendirme. Kambur. Kambur ocağın sönsün kambur. Kambura hakaret edince simya geçmeye başladı. Ulan koca kafalı kambur, geçir şunu. Bunu da geçir. Hadi lan bunu da geçir. Bunu geçir. Helal adamsın. Devam abi. Hızlı hızlı atıyorum arkadaşlar. Abi evet, yakmaya başladı. Bir aç kapat yapacaktım ama güzel oldu. Bunu da geçir. Bunu da geçirir misin? Hadi bunu geçir. Kambur yapma bak. Üzme bizi. Zaten farm yapa yapa ciğerimiz soğudu. Şöyle bir daha vurduk. Tamam abi. Şunlara bir bakayım arkadaşlar. Hiç 6 6 var mı diye. Bu arada bunlar 6 6 para ediyor. O yüzden bakıyorum. Yok abi. Arkadaşlar buradan hedef abi 4 tane misli. Bir hadi 3 tane misli olsun. Hadi 3 tane olsun hadi lan. Hadi 3 tane. Şöyle duvarla. Duvar var mı? Duvar var mı? Var abi. Haydi bismillah. İlk misliyi aldık abi. Nice. Güzel. Çok güzel. Çok güzel hocam. İkinci misli alır mıyız? Verirsin mi ikinci misliyi de? Vermedi. Elimize verdi. Sağlık olsun. Tamam abi. Simyacı. Ciğerimi sökme oğlum. Bunlar pahalı ama. Bunlar ucuz bir şey değil. Bunu da geçirse arkadaşlar. Hadi bunu da geçir bak. Bunu geçirmen lazım. Şu an çok kritik. Geçirirse direkt otomatik olarak kar edeceğiz. Ah simyacı ah. Bakalım efsunlara arkadaşlar. Eğer altta altı yoksa sıkıntı. Birinciye bakıyorum. Oy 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 oy. Arkadaşlar bu 18 won ediyor. 18-19 won ediyor. Çok güzel. Bakıyorum. <laughs> Bu da aynı şekilde çok değerli. Bu da güzel para ediyor. Bunun da 14 won'u var arkadaşlar. Hadi hadi bu da bizden olsun ya. Tamam tamam, sağ olasın simyacı, adamsın ya. Kankalarım vallahi güzel kar ettik ha bu arada. Vallahi arkadaşlar tahminen 1 won 2 won gibi kar var. Bu arada ben hani böyle laf alışkanlık kankalarımdan diyorum. Yaşı büyük olan var benden, biliyorum beni izleyen. Onlar üzerine alınmasın yani, yanlış anlamasın, bu ağız alışkanlığı. Devam. Evet arkadaşlar, şimdi Razor'a geldim. Sizlere bir göstermek istiyorum. Toplamda 24 tane prens görevi aldım. Bir won para verdim buraya. Razor'a niye gireceğiz? Ruh kasmak için arkadaşlar. Artık bir kerpeten çıkarmamız lazım. Bakalım ben şöyle bir saat takılayım. Eğer değerli bir şey olursa tekrar kayda girerim. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Evet, ilk prens görevini yaptık. Şöyle bir açalım bakalım.
Hadi kor ver lan ikinden. Tüh, vermedi. Devam. Bu arada ruh 71 oldu, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, Razo'dan çıktım. Şimdi toplamda 450 tane ruh kastım. Onu bir dahaki videoda bitmeden açarız. Şöyle 1000 tane falan kasayım ben, öyle açarız. Abi görev kitaplarının hepsini yaptım. Çoğunlukla arama camı falan verdi. Dandik şeyler verdi. Bakalım bir tane kor verdi. Şunu bir açalım. Safir verdi. Umarım Efso verir. Şöyle safire giriyoruz. İşlenmemiş de yok. Ah, yontulmuş vermiş ya. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şöyle 50 tane bekçi sandığı ayarladım. Bakalım bunları bir açalım. Bu 50 tane bekçi sandığını pazara satarsak 10 won gibi para getiriyor. Bakalım üzerimize 38 M gibi para var. Toplamda 2 tane alev alsa yeterli abi bizim için. Hadi bakalım bir açalım. Şöyle hemen hızlı hızlı açıyorum abi. Oo, 40 M güzel abi, bak normalde 40 M atmaz. 40 M, 30 M, 10 M olsun. Çok güzel gidiyor bu arada arkadaşlar. Normalde bu kadar yan katmıyor. Baya baya iyi gidiyor şu an. Evet, şu ağzımı açmasaydım iyiydi. Bir tane de alev atarsa çok güzel olur. Hadi bakalım bir tane alev. <laughs> İşte bu. Birinci alevi aldık. Hadi ikinci alev. Hadi. Hadi ikinci alev. Ver bize o ikinci alevi. Valla şu an yanga hiç bakmıyorum bile. 10 M 10 M atıyor sürekli. 10 M 10 M 10 M. Bir tane daha alev istiyorum. 30-30 attı ardı ardına. 10 attı. 30 attı. 10 attı. Bir alev daha verdi. İkinci alev. Gayet güzel. Ben şu envanteri temizleyip geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 16 tane sandık kalmış. Hadi bakalım. Abi bu 16 tane bir tane daha alev verirsen mükemmel olur. Harika olur. Bu arada 10 won gibi yan atması lazımdı. Şu an kaç won eksik? Aynen 2 won eksik. Hadi bakalım bir 2 won daha at da kâra geçelim. Şu an 1 won eksik. Hadi 10 M attı. 10 M daha attı. Olsun abi, 10 M daha attı. 958 M, 38 M bize vardı. Diyelim burada 9 won 20 M. 2 tane de alev attı. Kaç yapar? 1 2 atmış. Nereden baksanız arkadaşlar 1 won 50 M gibi kar var. Güzel. Abi 5 sandığı açın ya. 5 sandığı çok güzel. Eğer alev atarsa sen direkt kâra geçiyorsun. 10 numara 5 yıldız oldu. Abi şöyle yine kerpiten yerine getirdim. Ya içimde bir his var. Çiçek gibi hissediyorum. 2 tane çevireceğim arkadaşlar. Bakın 2 tane çevireceğim. Haydi bismillah. Umarım çıkar artık ya. Çok erken durdu ya. Çok erken durdu. Hadi bir tane daha çevirelim. Çavuş nereye gidiyorsun ya? Neyse sağlık olsun. Bakın arkadaşlar videonun başında elmas çekmiştim. 1.70'e olan. Belki hatırlarsınız. Şimdi bakın onları satmışım. Şimdi elmas fiyatlarını size gösteriyorum. 1.86. Arkadaşlar bu piyasa sürekli artıyor iniyor simya piyasasında. Hani bazen mesela ben bir araba aldım. 30 tane elmas aldım. 1.40'a almıştım. Yok, 1.60'a almıştım. Elmas piyasası 1.40'a düşmüştü. Elimden kalmıştı mesela. Bazen öyle de olabiliyor. İşte bazen böyle de olabiliyor. Hani kar da ettirebiliyor. Güzel.
Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Evet arkadaşlar şöyle bir tane çan aldım. 2 won'a. Bunu 8 yaparsak 4 won 5 won arasından gidiyor. Hadi bakalım denemeye geçelim. Umarım yapabiliriz. Abi hemen ilk başta sizlerle birlikte bir deniyorum artı 5'e. Evet tabii ki de yanıyor. Şöyle bir daha deneyeyim bakalım. Evet item yok olacak birazdan. Evet artı 5'i geldi.
Artı 6'sı gelmedi. Bir de artı 5. Oo, böyle olmaz ki. Çok nazlı bir item bu orkide çanları. Evet, gördüğünüz gibi yok olmaya doğru gidecek gene. Neyse, sağlık olsun. Evet, sanırım bu 15. falan artı 6 oluşu. Oğlum geçsene. Allah Allah, ruh hastasına bak ya. Bak. Heh. Ol artı 8'e gidelim be. Hah, bu kadar basit be. İşte bu be. 4 won cebe girdik. Gayet güzel. 10 numara. Şöyle arkadaşlar 5-10 tane 50 hep alacağım. Bunlar 1-2-3 sonra 1.30'a çıkar herhalde. Şöyle bir 3-4 tane çekelim. Evet arkadaşlar, bastım simyaları şöyle birini 16'ya birini 20'ye attım. Piyasada şu an yok bu simyalardan. O yüzden biraz pahalıya attım. Belki çekilir, belki çekilmez. Bu arada güzel kar etmişiz yani. Ben şimdi hesapladım, güzel kar etmişiz. Şöyle kurdum bakalım. Çanı da 5 won attım. Şöyle diğer itemler burada. Şunlar hala satılmadı. Bakalım şunlar bir ikisi, bunlar gidince bir elmas alacağım kendime ama bir türlü gitmedi. Evet arkadaşlar, bir tane ruh taşı okuyalım. Şöyle suikast devam diyelim. Devam diyelim. Geçirdi. Helal lan. Vallahi geçirdi. G9 oldu. Güzel. Bakalım şu zenlerle bir düzeltelim dereceyi. Abilerim ve kardeşlerim, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Çıkmadan önce kanala bir abonelik, bir yorum ve bir beğeni bırakırsan çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.